Merhaba değerli dostlar. Son günlerde Türkiye'de çok garip şeyler oluyor. Zaten biliyorsunuz bir süreden beri Kıbrıs'ta başörtü düşmanlığı hortlamıştı tabiri caizse. İşte bir okula başörtü öğrencilerin girmesi üzerine bir sürü tatsızlıklar olmuştu. En son duyduk ki okula başörtülü öğrenci girdiğini gören okulun müdüresi pat diye düşmüş, bayılmış. Yani ne diyeyim bilmiyorum. Allah hayırlısını versin diyelim. Yani başörtülü görünce, okula girdiğini görünce düşüp bayılıyor. Ve bu kafadaki, bu zihniyetteki birisi orada bir okulda müdürlük yap, orayı yöneten birisi durumunda. Zaten Kıbrıs'ı biliyorsunuz daha önce bir cumhurbaşkanından neredeyse Rumlardan farklı olmayan bir cumhurbaşkanından zor kurtarmıştık. Şimdi de durumu böyle. Artık ne olacak bilmiyorum. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de bakmayın siz ne zaman 28 Şubat'taki başörtü zulmünden bahsetsek veya Müslümanlara, dindarlara yapılan zulümden bahsetsek, bırakın o 28 Şubatçıları, bizim cenahımız mı diyeyim, bizim mahalledekiler mi diyeyim, onlar bile hocam bırak artık bunları ya, bunlar geride kaldı artık. Bunu konuşup durmayalım işte, bilmem ne yapmayalım işte kamptaştırmayalım efendim, bir daha bunu da günler kimse getiremez falan diye lakırtı edenleri ben görüyorum, duyuyorum. Fakat ne hikmetse sürekli olarak Türkiye'nin bir yerlerinde efendim başörtülülere, tesettürlülere, dindarlara korkunç böyle bir hınç olduğunu, bir öfke olduğunu değişik vesilelerle görüyoruz. Sık sık oluyor bu. Üstelik de çoğunlukla kamuya açık yerlerde oluyor. Efendim bir sitede mesela bir havuza işte örtülü bir kadın girmesi istemeyenler oluyor. Ne oluyor en son biliyor musunuz? Neler oldu biliyor musunuz? Denizli'de halk otobüsüne, yani bütün herkesin girdiği bindiği bir otobüse yanındaki 2 yaşındaki çocukla binmeye çalışan bir tesettürlü hanımefendi oradaki başka bir hanımefendi diyemeyeceğim bir kadın tarafından korkunç biçimde bir bitmediniz diyor, defolun gidin diyor, sizi buradan istemiyoruz diyor. Büyük bir kargaşa, o kadar şeyin içerisinde kadını sokma diye otobüse ya. Biliyor musunuz? Bu kadar da cüretkarlar. Bunu daha konuşurken, haber haber yapmaya çalışırken Alaçatı'dan bir haber geldi. Efendim bir hanımefendi işte orada bir restorandan rezervasyon yaptırıyor, yapılıyor. Ayırttığı yere gelince kadının başörtülü olduğunu görünce içeri almıyorlar. Niye? Başörtülü diye. Ya çok affedersiniz ama nerede yaşıyoruz biz? Hani bir daha onlar görünmezdi böyle şeyler? Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bilhassa bizim rehavet uygusundaki sözde dindarlara, muhafazakarlara, iktidarın verdiği nimetlerle gözü kamaşık uykuya dalanlara bir şey hatırlatmak istiyorum. Bahsettiğim yerler hep CHP'nin yerel yönetim yönettiği yerler. Bu cesaret tabiri caizse, buna bir cesaretse, bu nasıl bir bu cesaretin nedir, onun adını başka bir şey demek lazım. Bu cüretkarlık, bu iğrençlik oradan gelen bir güçle sergileniyor. Peki bu kafa ya Türkiye yönetiyor olsa ne olacak peki? Bunu hiç düşündünüz mü?
Bunlar nerede oluyor biliyor musunuz? Bahsettiğim şeyler nerede oluyor biliyor musunuz? 25 yıldan beri, yani çeyrek asıldan beri sözüm ona diktatör dedikleri muhafazakar Erdoğan'ın güçlü bir siyasi parti lideri olarak yönettiği Türkiye'de oluyor. Yani siyasi iradenin de güçlü olduğu, liderin de güçlü olduğu bir Türkiye'de oluyor bunlar. Ne zaman oluyor? Neye rağmen oluyor? 25 yıldır bu ülkeyi Erdoğan yönetmiş olmasına rağmen bunlar oluyor. Peki ya deveran değişince ne olacak? Umarım iktidar nimetleriyle rehavete kapılan değerli muhafazakarlarımız bu olanlardan bir ibret alırlar diye düşünüyorum. Çünkü öbürlerine söyleyecek bir şeyimiz yok. Onların kafası değişmez. Onların beklediği şey eline fırsat geçmesidir. Geçsin fırsat, eğer bu Türkiye'de tek parti dönemini yeniden yaşatmazlarsa ben ne diyeyim size? Bu kadar net söylüyorum. CHP'nin 100 yıl değil 1000 yıl geçse din düşmanlığı kafası, zihniyeti değişmez. CHP din düşmanlığını kalıcı hale getirmek için, kurumsal olarak yürütmek için kurulmuş bir partidir. Saygılar sunuyorum.